Evet gençler, herkese selamlar, hoş geldiniz. Geçmişler olsun. Sesimiz geliyor mu? Herkes burada mı? iki bin yirmi beş Y D T'yi bitirdik. T Y T bitti, Y D T bitti, A Y T bitti, iki bin yirmi beş bitti arkadaşlar. Ee, geçmişler olsun diyelim. Evet, karşımızda ilk on beşin cevaplarını görüyorsunuz. Ee, ben maalesef sınava giremedim bir aksilikten dolayı, tam sınava giderken dönmek zorunda kaldım. Ee, ama o nedenle de işte cevapların açıklanmasını bekledik yayınımız için. Ee, şimdi ilk etap, yani çok inceleme şansım olmadı, e, sınavı ama öncelikle şöyle bir anket yapalım. Sınavla alakalı düşüncelerinizi oradan bir en azından genel olarak bir görmeye çalışalım. Bu ankete bir katılalım bakalım arkadaşlar. Aynı zamanda chatten de, e, cevaplarınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Nasıl bir sınav olduğuna dair. Çünkü dediğim gibi ben maalesef giremedim. Ee, ya özel bir sebep şeyden, e, önemli bir şey değil, merak etmeyin. E, son anda hani bir problem yaşadım, o nedenle giremedim. Şimdi genellikle hani bizim, e, kendi işte gruplarımızda sorduğum şeye göre, e, süre yetmeme problemi yaşanmış sanıyorum. E, onu gözlemledim. Bu hoş değil. Yani yüzde otuz sürem yetmedi diyor arkadaşlar. Şimdi, e, burada soru köklerini ben çıkarttım sizlere. Şimdi sorulara bakacağız. Özellikle ilk sorularda, e, cevapların nereden geleceğine bakacağız. Ama isterseniz kelimelerimizden bir başlayalım. E, bir gidelim bakalım. Availability, mevcu-, mevcudiyet, bir şeyin mevcut olması, available.
Kökünden gelen ve oldukça da gündelik hayatın olmazsa olmaz bir e, kelimesidir kendisi. E, soru kökümüze de biraz sonra şuradan dediğim gibi bakacağız. Dikkat ederseniz zaten sırf şuradaki tamlamada widespread blah blah of e, mineraller dediği yerde e, başka bir seçenek yok. Kesinlik mesela accuracy, aciliyet, mevcudiyet, ciddiyet, sertlik, bunun özellikle olumsuz olduğunu bütün derslerimde vurguluyorum. Umarım Edirne'ye giden yoktur ciddi anlamından dolayı ve yine netlik, kesinlik anlamında e, kullanılan ifi, hassasiyet pardon anlamında kullanılan kelime e, minerallerin mevcudiyeti olur. E, işte niye ülkenin onun e, evinin e, onun e, başlıca yetiştirdiği yer olduğunun sebeplerinden biri diyen zor bir soru kökü değil. Cevapları e, şeyden indirip, ÖSYM'nin sitesinden indirip oradan da soruları böyle birlikte bakabilirsiniz. Çünkü burada soru e, hepsi yok arkadaşlar ÖSYM'nin sorulardaki yayın haklarından dolayı. Unprecedented ifadesi çıkmış ikinci sorudaki yeni anlamında çok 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 e, kullandığımız bir ifade, eşi benzeri görülmemiş şeklinde. Thoroughly daha yeni kampta çalıştık. Detaylı kapsamlı bir şekilde yine dün çalıştık arkadaşlar. Call for'a dün çalıştık. Kampta yine çalıştık. Ee, şuradan bir devam edelim. Enhance zaten iki bin yirmi birde de doğru cevap çıktı. Yine doğru cevap çıktı. Artırmak, yükselmek anlamında kullanılıyor. Tense'ler, edatlar, peki hepsine bir bakalım gelin soru bazlı. Şöyle bir birinci soru üzerinden gitmiş bulunduk. İkinci soruda bize sıfat sordu. Nasıl imkanlara e, sebebiyet veriyor teknolojik yenilikler? Artıya gitmeniz e, gerekiyor. Buradan şuradaki unprecedented artı. Bakın feasible yapılabilir, unfeasible yapılamaza çıkartır. Reversible geri döndürülebilir, irreversible geri döndürülemez. Ee, consistent tutarlı, inconsistent tutarsız, yine aynı şekilde sürdürülebilir, sürdürülemez. Yani dikkat ettiğiniz zaman aslında benim derslerde sürekli söylediğim dörde bir şablonuna da çıkan bir soru. Teknolojik yenilenen yenilikler inovasyon için e, eşi benzeri görülmemiş imkanlara sebebiyet vermektedir. Havuzdan olan unprecedented bir kelimedir. Kaçırmanızı istemiyoruz açıkçası, umarım gelmiştir. Üçüncü soruya baktığımız zaman bir zarf sorusu geldi. L Y sorusu nasıl bir şekilde anlaşılmaz bir şey? Bunu sormuş. Bir şey nasıl bir şekilde anlaşılmaz arkadaşlar? Detaylı, kapsamlı, inceciğine vararaktan böyle detaylarına vararaktan anlaşılmadığını söylüyor. Henüzle de beraber güzel bir vurgu vardı. Zorunlu bir şekilde, kıt bir şekilde, olumsuz bir şekilde, reddedilemez bir şekilde. Mesela buradan hata geldi mi? Özellikle bu sorudan. Çoroy daha yeni kampta çalıştık. Hem dün çalıştık hem e, ikinci gün kampında muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam çalıştığımız bir ifade. E, var mı buradan hata?
Bilmediğiniz kelime olduğunu sanmıyorum çünkü hepsi net arkadaşlar. Seçeneklere baktığımız zaman. Bir sonraki soruya gidiyoruz. E, constraint'i e, bunun e, şeyini söyleyebilecek var mı? Chat'ten alalım mesela. Güzel bir kelimedir. E, sınav hazırlıklarında bilinmesi lazım. Havuzdan çıkan bir kelimedir. Exploit mesela burada özellikle yine kullanmak grubumuzda geçirdiğimiz ve kullanmanın birazcık da haricinde daha birinci gün kampında geçirdik bunu arkadaşlar. Ee, bir tık daha önündeki X ekinden de anlayabileceğiniz üzere hafif olumsuz, yararlanmak, e, sömürmek anlamında kullanılan bir ifade arkadaşlar. Evet, constraint geldi. Restrict, şey, limit yani bir e, sınırlam, sınırlama. Enhance artış, az önce de söyledik. Overcome üstesinden gelmek. Scatter burada bilinmeyen bir kelime olabilir açıkçası. Yaymak, saçmak, scatter money, scatter flowers, scatter bla bla, bir şey yaymak, bir şey saçmak. E, düzenli beslenme ve iyi bir tıbbi bakım e, bir bebeğin gelişimini arttırır. Yani enhance'in doğru cevap olması burada zaten bu soruyu oldukça kolaylaştırıyor. Hani hocam A'yı bilmiyordum, E'yi bilmiyordum, D'yi bilmiyordum, belki hani B'yi bilmiyordum diyenleriniz olabilir ama oldukça kolay çıkmış. Yani çalışanın, hatta çalışmayanın da yapabileceği bir soru açıkçası. Ve son kelime sorumuzda e, yine dün call for'u geçirdik arkadaşlar. Kampta geçirdik. Yani e, iki üç günlük, dört günlük çalışmalarda bile neredeyse yarı yarıya kelime sorularında e, seçeneklerin ve doğru cevapların yarısını geçirmişiz. Bu da enteresan bir istatistik açıkçası, ne kadar doğru kelimelere çalıştığımızı gösteriyor. Kalın siz düşünün ki gruplarımızda yaptığımız çalışmaları, tabii bunların e, her birisi e, bak daha prevail kelimesi dün daha açtık yani, daha prevail'i hatırlayanlar bir gösterebilir mi, artılayabilir mi? O kadar vurguladığım bir gruptur ki özellikle bizim tayfaya soruyorum gençler, prevail hemen bir gelsin mi? Çok üstünde durduğumuz bir kelime. Şunu bekliyorum sizden, prevail'i. Ward off daha dün geçirdik ya. Şaka gibi gerçekten daha dün gibi geçirdik. Call for daha dün geçirdik. İki tane anlam yazdım. Bir gerektirmek, iki yardı, çağrıda bulunmak şeklinde. Ee, köpek balıkları nüfusu düşüyor ki bu da çevresel düzenlemeleri gerektirmektedir. Yani gerçekten ee, arkadaşlar hani ciddi anlamda ee, sırf kampları bile izlesen son günlerde yapabileceğin bir soruymuş. Prevail geldi mi? Yaygınlık, baskınlık, hüküm sür- sürmek. Hatta bakın şuradan açıp gösterdiğimi çok net hatırlıyorum sizlere. Ee, prevail ifadesini kelime havuzumuzdan, hatta bakın tradition e, ifadelerini, yaygın ifadelerini gösterirken Bakın. Şurayı kaç kere açtım gösterdim kurs boyunca, e, hatırlarsanız belki yani e, direkt buradan net bir şekilde çıkmış. E, turn down reddetme, ward off def etme. Peki e, bu da yani rahatlıkla yapılası bir soruydu. Şeyler birazcık bana açıkçası karmaşık geldi. E, fiil fiilimsi sorularında birazcık karmaşıklık var. Burada mesela sol taraflarda hep bir perfect modal kabul etmiş. Ben her zaman derslerimde diyorum ki perfect modal'ları öteleyin. Mesela e, sağ taraftan çok daha rahat çıkan bir soruydu. Kaynaklar, hemen buna bir reduction açıyorsun. Refer, tanımlamak, referans etmek. Zaten to'sunu da burada getirmiş. Neye? Memphis krallığına. Doğrudan sponsor olan ifademizi buradan bulabilirdiniz. Yani inanılmaz. Belki sol taraftan size karmaşık gelmiş olabilir ama orada da milattan önce üç bin üç yüz mü ne bir şey diyordu. Ben buraya e, in the past yazdım. Zaten past olacağı belli. Zaten bütün perfect modal'lar past. May have verb three, may sponsorluğunu zaten biliyor olmanız lazım. E, Nil deltası önemli bir büyüme elde etmiş geçmişte ki bu da bak yine imply, daha dün çalıştığımız kelime ima etmek. Bu sorunun birebir hali değil arkadaşlar. Sorunun değiştirilmiş versiyonunu görüyorsunuz. Ee, ki bu da e, bu bölgenin kendi hani özgürlüklerince e, gelişmiş olabileceğini, öyle bir krallık olmuş olabileceğini ima etmekte, göstermektedir şeklinde. Sol taraftan da tamam ama sağ taraftan çok net. Mesela baktığımız zaman sen verb one'sın deyip elemen lazım. Sen pasifsin deyin elemen lazım. Sizin to'ya sebebiniz yok deyip elemeniz gerekiyordu. Sırf mis gibi sponsordan bile çıkan sağ taraftan bir soru olmuş. Nasıl kaynaklar? Memphis Krallığı'na referans eden, Memphis Krallığı'nı gösteren kaynaklar şeklinde alabilirmişiz. Soru yedide ee, şöyle bir baktığımız zaman so that'i görür görmez can'i yapıştıranları bir görebilir miyiz açıkçası? Arkadaşlar so that'i görüp can yapan öğrenciler. Abi hani tabii ki de could'la yani hepsiyle de çalışabilir ama şablondur arkadaşlar. Ee, could formulate'in yanında past perfect tense var. Gitme, gitme, gitme diyoruz. Elin ayağın Parkinson olsun diyoruz. Can formulate will result in present'la future kardeşliği bilinmelidir. Bilinmeliydi zaten. Buradan mis gibi will result in çıkmış. Ama buranın çeldiricisi Bursa. Bursa diyenler var mı? Burada Bursa'yı yapanlar. Piyasa düzenleyicileri diyebiliriz marketer ifadesi için arkadaşlar. Piyasa düzenleyiciler uygun market stratejilerini formüle edebilsinler diye. Tamam, nasıl stratejiler? Ee, artan satışlara yol açan. Peki satışlar arttıysa niye bu stratejileri izlesinler? Satışları arttıracak olan Çeviriden sağ taraftan Bursa elenirdi ama Bursa buranın güzel çeldiricisiymiş. Bir sonraki sorumuzda aa bunlar evet bunlar gelmedi. Bunları şuradan e, bir saniye şeyden götürebilirim. P D F'i açık tutabilirsiniz elinizde mesela. Ö S Y M P D F'i yayınladı arkadaşlar. Soruları buradan yorumlayabiliriz. Soru sekize mesela baktığınız zaman zaten e, yirminci yüzyıl ifadesi sizleri karşılıyor. yirminci yüzyılla beraber e, devamında bir if var. Ya bakın sekizinci soruyu şuraya şablonlaştırayım sizler için. If'ini vermiş. Sağlı sollu if clause kurallarından rahatlıkla çözebileceğiniz bir soru olmuş. Örneğin şurada had verb three'yi aldık. Burada da could have verb three alınmış. Bunu sormuştu sizlere if clause olarak. Baktığınız zaman Adana'da mesela might have verb three var. Cannot da çalışmayacaktır. B'de if'ten sonra would gelmez. Ee, şeyde Edirne if kurallarına uymuyor. C if kurallarına uymuyor. Real'lık unreal'lık açısından. O nedenle zaten tek seçenek e, şey kalmış oldu. Şöyle çok kısa edatları ve bağlaçları da özetleyip e, toparlayalım. Yine sizlerden de e, yorumlarınızı vesaire bekliyorum. Artık e, ne yaptınız arkadaşlar? Hani şimdilik benim gözlemim, dediğim gibi sınavı net bir şekilde e, giremediğim için bir yorum yapamıyorum maalesef son dakikada ama e, ilk gözlemim yani kelimeler, e, tensler vesaire vesaire çok zorlayıcı olmadığına yönelik. Mesela bağlaçlara bakıyorsun, hiç antin kuntin bir şey gelmemiş. Tabii ki bunun zor olmayışı e, bir soru işareti de yol açabilir. Belki de bilmiyorum ama tabii ben şu anda ilk yirmiye sadece e, biraz bakma şansım oldu. Onun haricindeki e, sorularda mesela readingler nasıldı? Onu bir chatten alabilirim. Readinglerin e, zorluğu, metinlerin yine işte Big C, Little C gibi aklınızda kalan atıyorum bir e, derin zor bir paragraf var mı? Sizleri zorlayan readingler, diyalogların çok zor olduğu söyleniyor ama bakacağız. Sınavdan sonra genel böyle bir daha detaylı bir gözlem yapma şansım olur tabii ki ama e, özellikle readinglerde bilmiyorum. Yani e, belirleyici kısmı biliyorsunuz e, sınavların. Umarım dediğiniz gibi olmuştur, yapabilmişsinizdir. on beşte on iki görülmüş müdür peki? on beşte kaç yaptık readinglerde? Diyaloglarla alakalı ve çevirilerle alakalı uzun olduğu söyleniyor açıkçası sınavda.
Tabii bunların hepsinin sınavdan sonra çıkıp analizlerini yapabilirsiniz. Ama tabii ne olursa olsun artık arkadaşlar sınav bitti. Sınavı bitirdik. Ne olursa olsun bir arkaya yaslanma vakti, bir ee, rahat nefes alma vakti. Öyle ya da böyle artık sonuç olarak sınavı bitirdik biliyorsunuz. Bir yıldır bu sınava çalışıyorsunuz ee, ve bir dinlenmeyi hak ettiğinizi düşünüyorum. Ee, sınav sonuçları geçen sene on altı Temmuz muydu, on sekiz Temmuz muydu? Temmuz'un böyle ortalarında yayınlanmıştı. Bu sene de yine Temmuz'un sonlarına doğru yayınlanacaktır sınav sonuçları diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, komple T Y T, Y D T birlikte. Ee, bir, bir iki gün tatili açıkçası yapın. Kafanızı çok takmayın artık bundan sonraki süreçte. Sonuç olarak yaptık ve bitti. Ee, yirmi iki Temmuz'da. Ha, doğru, tamam, o, o evet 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 doğru, o tarih gayet net. Sonuç olarak yaptık ve bitirdik arkadaşlar. Sınavımız bitti. Bundan sonra ufak bir dinlenme ve e, devamında artık yazı güzel geçirmeye bakın. Sonuç olarak bu e, sınav sonrasında üniversite kazanacaksanız artık hayatınızı İngilizce belirleyecek. O yüzden İngilizceyi spesifik, e, bireysel bazda öğrenmenizi ilerletebilirsiniz. E, yazın e, genel geçer e, kişisel çalışmalar yapabilirsiniz. İngilizce ile içli dışlı olun. Çünkü burada artık e, üniversite hayatınızla beraber mesleğiniz şekillenecektir. Umarım her biriniz de güzel üniversiteler kazanırsınız. Bakalım sınav zorluğuna göre yığılma olacak mı? Orası çok önemli. Yığılmayı ne durumda tutacaklar? Ee, geçen sene gibi olur mu? Ee, tabii ben bunları bir sınavı bir incelikten sonra bir daha bir e, gözden geçirir. Ona göre bir tahminler de bulunurum. Ee, şu anki tabloya göre yığılma olur mu olmaz mı söylemek bunları çok zor arkadaşlar. Eee True hangi anlamıyla gelmişti? Doğru cevap olarak. Ya şuraya baksana bu. Yani hiç şey zorlayıcı sorulmamış gibi duruyor. True'yu hangi anlamıyla aldınız? Aracılığıyla anlamıyla mı, boyunca anlamıyla mı geldi? Dün çok detaylı çalıştırdığım bir edattı. Özellikle dünkü yayında via anlamıyla mı geldi? True her zaman beklediğimiz gibi. Yani bakın burada da therefore geliyor ve yine in terms of geliyor. Hep kafa yapılar sorulmuş arkadaşlar. Kafa şeklinde ilerlenmiş. Şu edat sorusuna gelin bir bakalım. P D F önünüzü açıp bakabilirsiniz. Şu e, towards among dediği He was very often e, hostile strangers stay away. Evet. Towards burada to anlamıyla doğru cevap çıkmış. Towards, a yönelik. Yabancılara yönelik. Hostile olurlar, düşmancıl, saldırgan olurlar şeklinde. Ee, o among'la beraber de zaten arkadaşlar devamında communities'in çoğulu var. Çoğul ekiyle beraber gelen bir among doğru cevap olmuş. Ee, within to'nun doğru cevap çıktığı sorudaysa bakalım nasıl bir with çıkmış. Daha dün yine konuşmuştuk bu with'i. Ee, peki.
So able to predict volcanic activity. Ee, bildiğiniz ile anlamıyla çıkmış ya. Volkanik aktiviteleri e, tahmin edebiliyorlarmış. Ee, yüksek güvenilirlik ile. Bildiğin with, bildiğin ile anlamıyla ve warning to those nearby, nearby. Şunlara, şu kişilere, yine aslında az önceki towards'un anlamında gelen bir A E anlamındaki to. Doğru cevap çalışmış arkadaşlar. Reading'lere şöyle bir bakabiliriz. Hmm. Metinler kısa arkadaşlar. Metinler ve seçenekler reading bazında konuşuyorum. Geçen seneye göre iki bin yirmi dörde biraz kısa gelmiş. Sanki tahminimiz gibi oldu. iki bin yirmi üç gibi gelir dedik. Biraz iki bin yirmi üçe ee, yakın gibi duruyor açıkçası sınav. E, şimdilik gözlemim. iki bin yirmi dörde göre çok daha e, iki bin yirmi dört fazla zorlayıcı ve uzun idi. Ama beni e, şey çok sevindirdi. Özellikle şuradan kelimelerde zaten bizim e, hani Terminator grubumuzda e, çalıştırdığımız kelimeler bunlar ama yani sırf üç günlük dört günlük kampta bile call for'u, for'oyu yakalamış olmamız. Bak dört günde yani enhance'i yine geçirmiştik bu kamp içerisinde. Ee, bunlar hani yani şu soru tiplerinin nasıl çözüleceğini öğrettik ve tam da öğrettiğimiz gibi gelmiş, if'ten gelmiş vesaire. Daha bağlaçlara girmiyorum bile, hepsi şablon arkadaşlar. Ya sonuç olarak öyle ya da böyle sınav geldi geçti arkadaşlar. Rahat nefes aldık ya. Sıcağı sıcağına nasıl yaptığınızı anlamayabilirsiniz bu arada. Öyle de bir şey var. Yani şu an kendinizi yanlış yorumluyor olabilirsiniz sınavınızı. Hocam ben istediğim gibi geçiremedim, yapamadığım gibi. Belki de yanlış düşüncelere yol açabilir. Çünkü sınav sonrasında hemen öğrenciler e, net bir şekilde hatırlayamayabiliyorlar ne yaptıklarını. Özellikle yani sadece ilk on beş yirmideki performans değil, skills'lerde ne yaptığımız çok önemli. Sınav bazında arkadaşlar bir iki üç gün sonra bir net daha değerlendirme yaparız. Ee, ama şimdilik bu kadar. Yani gördüğüm kadarıyla iki bin yirmi üç Y D T bazında gelmiş. Umuyoruz ki e, şeylerimiz çok olmaz, yığılmalarımız çok olmaz diyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş sözü bitirelim. Ee, sormak istediğiniz bir şey var mı? <clears throat> Buradan sorularınızı alabilirim. Gelecek dönem Y D T kayıtları e, şu anda arkadaşlar erken kayıt avantajında, özellikle on birinci sınıf öğrencilerimiz web sitemizden incelesinler. Ee, var mı sorusu olan? Hatırlayamazsınız arkadaşlar. Ya kolay değil sınavdan çıkar çıkmaz onu bulmak ama iki bin yirmi dört ağırlığında olmadığı kesin.
Ama Meryemciğim ee, çeviriler falan da mesela çeviriler nasıldı mesela? Çeviriler. İremciğim sıralamaları etkili, etki, etkisini bilmek için bir sınavı bir detaylı bir incelememiz lazım. Ben dersin başında da söyledim. Maalesef sınava giremedim. Detaylı bir inceleyip sınav şöyle zordu dersek mi? Yani şimdi sınav zorsa yığılma olmaz. Çeviriler uzun ama kolaydı deniyor. <laughs> Teşekkür ederim canım benim. Gençler rahatladık ya. Siz ona bakın ya. Gidin kendinize bir kahve ısmarlayın, bir çikolata ısmarlayın. Rahatladık. Bitti yani. Hani buradan sonra kafayı takma. Artık girdin, o sınav salonundan indin ve bitti ya. Yani ne olacağını artık bir dur yani. Bir, ta- bir sal yani artık. Aynen öyle, bitti yeğen. Gerçekten bitti mi dayı? Bitti yeğen. Bitti. Rahatla ya. Olacağına varır her şey. Onun Zoom'dan dersini yaparız Meryemciğim. Bir bakacağız. Şeyleri bir göreceğiz. Bir, ee, bir de dediğim gibi siz de bir kendinize bir gelin. Devamını getiririz. Zaten bir film izleme sözüm var. Biliyorsunuz bir film izleyeceğiz. Tercih yayınından önce onu da yaparız. Evet gençler. Vallahi e, son kampımızda da beraber e, zaten ben kendi e, platformumuzun öğrencilerini saymıyorum. Hani onlarla zaten e, çok daha ayrı bir detaylı bir bakış atacağız. E, lakin sırf YouTube'da şu son dört günde yaptığımız canlı yayınlarda bile e, çok faydasının olacağı bir sınav gözlemim var. Şimdilik umuyorum sizlerle de etkimiz olduysa ne mutlu bize, ne ala. Peki kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sınav bitti. Kendinize gidip bir çikolata ısmarlayın dediğim gibi sonuç olarak artık üstümüzden büyük bir yük kalktı. Ya öyle ya da böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala da yakın zamanda videolarımızı inşallah atıp yaz kampı zaten kesin gelecek. iki bin yirmi beş yaz kampı kesin yapmış olacağız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.